Merhaba arkadaşlar, bugün sizden birlikte bir oyun oynuyoruz. Hill Climb Racing'e benzer bir oyun. Hadi gelin level 1'e geçelim. Evet, bir araba var. Oo, suya bak. Fizik temalı bir oyun. Su çok güzel bu arada. Ha, bunları topluyoruz, puan alıyoruz. Ters düşünce böyle oluyor. Anladım. Şuna. Ha. Hemen başla. Bas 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 bas. Of, yavaş. <coughs> Biraz daha hızlı gitsek bence sıkıntı olmaz dedim. Uy. Yüzlük geldi. Hadi be. <coughs> Böyle oldu. Araba ters düştü. Nasıl ya? Bayağı para istiyor demek ki. Bas. Hop. Random gidiyor gibi bu arada. Hop. Random gitmiyormuş. Güzel. Bas bas bas. Oo. Yüzlük aldık yine. Geriye gideceğiz. Ya yine aynı oldu. Yine araba ters düştü. <coughs> Bir daha deneyelim. Kaç dakika olmuş ona bakayım. 3 dakika olmuş.
Hadi bakalım. Seri oynamaya çalışacağım. Ses de muhtemelen size fazla geliyordur. Hayır. Ya. Tahmin etmeliydim. Level 2 yapalım. <coughs> Oo. Oo, çok hızlı. Çok hızlı. Uçtu. Araba paramparça oldu. Üçü deneyelim. Oo, güzel araba. Hot Rod. Hot Rod'lardan biri. İşte fizik burada gelmiş. Araba kırıldı. Neredeyse. <coughs> Biraz daha olsa. Of. Çok kötü hasar aldı. Hala da patlıyor ha. 4'e geçelim. Yaşlı bir arabamız var. Bunu da beklemiyordum ama. 5'e geçelim. Oo. İyi bu. <coughs> Biraz hastayım, ondan hep öksürüp duruyorum. Onun için özür dilerim. Uy. Bu arada uzun zamandır, bir haftadır video atmıyordum. Onu da söylemiş olayım. Bu güzel olmadı ya. Level 6'ya geçelim. Oo, bu çok iyi. Bu harita çok hoşuma gitti. Geçeceğim eminim. Hadi ki gitmiyor. Hadi be. O pad yaptık. Altta onluklar vardı. Üstten birlikleri aldık. Ha, çıkıyor bu zaten. Güzel. Şu ana kadar hiçbir şey olmadı. Güzel gidiyoruz. Dur diyor. Yetişemedim.
Ha, buradan çıkıyormuşuz. <coughs> 70 puanla gidiyoruz külüstür arabamızda. Rengi de güzelmiş ha. Ah lan. Of, tahmin etmeliydim ya. Bir sürü level yapmış yapımcı. Oo, motosiklet. Şimdi bu 200-250 ile gidiyordur. Önceki bir tane araba vardı, ondan daha yavaş. Tahmin etmeliydim. Hep böyle oluyor zaten. 8'i deneyelim. Oo. Sese bak. Araba bağırıyor bağırıyor. Oha. Çarpmayacakmışız. 8'i beğendim mi? 8. Level 8 güzel. <coughs> Bak. Yine aynısı oldu. Ne yapayım? Kaç dakika oldu? Sesi biraz kısalım. Level 9. Bu şey değil mi? <coughs> Tesla Truck. Onun kamyon hali. Tesla Truck'a benziyor bak. Cybertruck, Cybertruck. Ha. Ben nasıl geçeceğim şimdi? Ha, oldu. Hadi bakalım. Tahmin etmeliydim. Bir de patladı mı? Çok saçma. Bir daha deneyelim. <coughs> 9 denedik zaten. Onu deneyelim. Oo, çok güzel bu Cadillac. Bunu kesin bitiririm. Ben ne yapabilirim burada? Zor bura. Hadi bakalım. İyi gidiyoruz. Arabanın sesi de güzel ha. Rengi keşke mor olsaymış. Klasik. Takıldı. <coughs> Evet arkadaşlar, bence şu üçüncü, dur üçüncü değil. İkinci leveli yeniden deneyelim. Çok iyi bu. Aynen, bayağı hızlı baksanıza. Mesela neden bu kadar hızlı? Hop. Hıza bak hıza.
Paramparça oldu. Bakalım kaç dakika olmuş. <coughs> Her zaman öksürüyorum. Bence 5'i yaparız ya. Yapamayacağız. <coughs> 6'yı bir seçelim. 6 güzeldi. Umarım yaparım ya. Bir tane bölümünü bile bitiremedim. Ama oyun güzel. Hoşuma da gitti. Ama bu kısımdan hiç hoşuma gitmedi. 4'ü seçelim. Evet, bu külüstür arabayla gidiyoruz. Uuu, rampa. Bak bunu iyi biliyorum bak. Biliyorum %100 düşeceğim de. 7'yi seçelim. Ha işte. Bu zor. Bu bayağı zor. Uy. Burada bayağı yavaşlayacaksın. Güzel. Tırmanmayı da güzel yapmış. Bak yavaş gitsem de hızlı gitsem de düşüyorsun. Normal hızda gideceksin. Bak. Buradan nasıl çarpmadan gidebileyim ben? <coughs> Devam. Bak güzel yapmış ha. Ama güzel olmuyor, aksiyonlu olmuyor. Gideyim diyorsun. Hemen şuraya buraya hızlı gidersen çarpıyorsun. Yavaş gidersen düşüyorsun. Aha. Kurtardın mı? Niye kurtarmıyor? Hadi be. Gidiyor. Oyunun bug'ını buldum. Yerden gidiyorum. Düşsem de bir şey olmuyor. Harika. Oyunun bug'ını buldum bu arada. Çok da hızlanmıyor. Ah. Kaldı. Araba gidecek patlamaktan. Hadi. <coughs> Hadi be. Çıkıyor. Çık çık. Güzelcek. Bak gitti ya. Kaç dakika? 12 dakika. Şeyi de deneyelim bence. 8. leveli deneyelim. Güzeldi. Bak bura benim en sevdiğim level oldu.
Hadi. Vın vın. Ananananan sütü tu tu tu. Benimize bak. Hadi ya. Bak demek ki buradan gidiyoruz. Onlular geberiyor çünkü. Biraz daha hızlı gitse. Ben ne kadar götüreceğim ben bunu? Tahmin etmeliydim yine. Bence 4'ü deneyelim. 4'ü yine deneyelim. Burada hızlı gideceğiz, o belli. Burada hızlı gidiyoruz. Amaç o. Bak az önce gidiyordu. Hızlı gitmezsek batıyoruz. <coughs> 150 puanla gidiyoruz. Aa, dikkat şeyi çıktı. Bu 650 puan. Bas. Tehlike var diyor. Tehlike var diyor. Ya ben ne yaptım ya? Biliyordum öyle bir şey olacağını. Son deneyelim. Şu şeyi bir son deneyelim ya. 7 miydi? 7 değil. 8 miydi? Ha, en sevdiğim level. Bunu bir deneyelim. Kırıyormuşuz. İşte burada kırmam gerekiyor. Geri, geri, sakin. Hop, bas. Ah, kırdı. Bu ne oğlum, ben buradan nasıl gideyim? Hala da sınıyor, bir daha deneyeceğim. 8 en sevdiğim level oldu ya. Şakasız. Vın vın. Bas bas bas. Ya of. <coughs> Oyun yapımcısı bilerek koymuş. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Bay bay.